Ee, bu tür günlerde elbette ki hep güzel şeyler söylenir. Böyle ellinci yıllar, altmışıncı yıllar, mezuniyetler, evlilik törenleri ve Allah korusun cenazeler. Ee, ben Gönül e, hocamızla ilgili keyifli anılarım var, güzel şeylerim var. Sadece onları anlatacağım size, e, söyleyeceğim. Yoksa Gönül hocamız şöyledir, böyledir gibi çok klişe lafların e, çok fazla etki yaratmayacağını biliyorum işin açık tarafı. Ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksen üç öğrencilik dönemimin üçüncü yılından itibaren hocayı tanıdım. Tanıdığım dersimde üretim, planlama ve kontrol dersi. Şimdi hocamız nasıldı o zaman diye şöyle küçücük tanımlayayım size. Hocamız böyle e, baktığımızda yaşım olarak da annemi gördüğü, çok açıkça. Hocam çok affedersiniz ama doğumunuzu söylememde bir sakınca var mı?
Hiç yok.
Bildiğim kadarıyla hocam bin dokuz yüz kırk bir doğumlu.
Elimden bahsediyorlar.
Doğru biliyorum değil mi? Benim annemle aynı yaşta. Ee, ve hocamız derse geldi. Tabii ki böyle bir anaç hali var. Onu sonra çözdük. Meğerse dört tane de çocuk varmış. O anaçlık hakikaten yerini bulmuş. Fakat biraz da yorgun bir ifade var. E, dört tane çocuk, bir eş, e, okulda öğretim üyeliği, bizler, bir sürü öğrenci, o döneminde çalkantılı günleri vesaire. Böyle günler geliyor, geçiyor ve sınava giriyoruz. O zaman da kulakları çınlasın, bizde Ömür Bağlum'la Zuhal Karaçam diye iki tane asistanımız var.
Onlara yetişemedim.
İki e, kadın asistanımız var. Onlar da hocanın sürekli yanındalar. Ve orada bir kadın ilişkisi kurulmuş durumunda. Yani erkek asistanlar da iyi ama böyle bir anne ve kızları gibi de bir hava var aralarında. Bu bizim işimize geliyor. <clears throat> Neden işimize geliyor? Çünkü hoca sınava onlarla geliyor. Ve onlarla kürsüde sohbet başlıyor. O sohbet de bizim çok işimize geliyor. Şimdi hocam hatırlayacak, Ulvi Bağoğlu var yine bizim sınıf arkadaşımız. Sorular biraz zor. Ben şöyle baktım, işte diğer arkadaşlarım da var, dedim ya sorular da iyi sorular filan. Ulvi dedi ki, dur abi şimdi de kızlarıyla lafa dalar o dedi. Kızlarla lafa dalar, biz burada da şey yaparız. Hakikaten hocam onlarla bir biri anlatıyor, bir biri anlatıyor. Hocam ama onlara bir bakışı var, o kızlara böyle. Hani bunlar benim kızlarım, bunları da bir gün evlendireceğim filan gibi artık nasıl bakıyorsa. Böyle bir havayla bizim hocamızla teşviki mesaimiz o günlerde başladı. Gel zaman git zaman sonra işte üniversitede yüksek lisansa başladık, asistanlık başladı vesaire. Böyle günler geçiyor. Fakat ben şahsım adına hocanın farklı bir kimliği var diye uğraşıyorum ama onu keşfedemiyorum henüz. Çünkü bize yansıtan yüzü bu değildir diyorum. E, koridorlarda beraberiz, sürekli işte birlikte konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, zaman zaman yemeğe gidiyoruz vesaire.
Ve bir günde bir teknik geziye gittik birlikte ama hocanın esas tarafını görmemiz lazım. Çünkü hocam yanılmıyorum değil mi? Kandilli Kız Lisesi.
Evet.
Tamam. Oradan da yani o eski o geleneksel ve güçlü liseden geliyor. Yani bir dönemin o lisesinden mezun olan bir hocamız var ama hocanın farklı tarafları da olmalı diyorum. Daha çarpıcı tarafları. Ve galiba o dönemlerde bir medeni değişiklik de yaptı hocam. <laughs> Ve biz, ve biz e, teknik geziye gittik.
Ha evet.
Her şey son derece normal. Bir sabah hoca çıktı. Mayosuyla çıktı. Bikinisiyle değil. Çıktı, iskeleden denize pat diye balıklama bir atladı, bir başladı ada vapuru gibi. Ben de kıyıda şöyle şöyle çaktırmadan bakıyordum. Yüzüşü görünce şöyle bir doğruldum. Dedim ki arkadaşlar işte hoca bu. Nihayet keşfettim dedim. Başka bir şey vardı. İşte bu olmalıydı zaten dedim. Neyse sonra laf lafı açtı filan. Olayları bu şekilde e, daha yakından ve gerçek boyutuyla öğrenme fırsatı bulduk. Bir başka anımız, bir dönem okulumuza hırsızlar dadandı. Hoca da böyle bizim odamıza gelir, biz hocanın odasına gideriz, kapısı da açıktır, çantası, cüzdanı, her bir şeyi filan. Yine geldi. Ben Alparslan, kulakları çınlasın, Agah filan oturuyoruz, Coşkun. Hoca geldi, bir şeyler söyledi bize ve döndü. Dönmesiyle beraber bir çığlık. Cüzdanımı çaldılar. Okulun içindeyiz. Coşkun'la beraber hemen koş, hakikaten iki oğlan koşuyorlar merdivenlerden aşağı. Coşkun dedim sen arkalarından git, ben bu kestirmeden gideyim. Hoca bu ara bağırıyor ama cüzdanımı çaldılar yetişin filan diye. Neyse Coşkun arkalarından aşağı, ben kısa merdiven çocukları yakaladım. İkisini de cüzdanı attılar zaten. Sonra polise götürdük filan, hoca da gitti tabii. Dediler ki şikayetçi misin? Hoca dedi ki ya şikayetçi olmaz olur muyum? Yani cüzdanımı çal ama bulunmuş filan diyor. Dedi ki ben şikayetçi olmasam bile kamu davası açmayacak mısınız filan. Neyse böyle bir hadisemiz daha oldu hocayla. Aman dedim hocam ne olur şu kapını mapını kilitle, sen çok rahat davranıyorsun hocam. Cüzdan cüzdan da kalabalık hocanın araba o zaman.
Aybaşıydı, aybaşıydı.
O zaman da böyle kartlar martlar yok. Maaşı koro halinde çekiyoruz, olduğu gibi cüzdanlara koyuyoruz filan. Bir de bir şeyimiz buydu. Ve takip eden günlerde de en önemli anımız tabii bizim hocayla. O dönemlerde şu anda yılını çok hatırlamıyorum ama meşhur bir dans vardı. Hemen ismini söylemeyeceğim. Hocamla da o ara böyle, yani söyleyeceğim, ismini söyleyeceğim.
Söyle söyle.
Ee, birazdan söyleyeceğim. <laughs>
Az sonra.
Şöyle, tabii biz e, hocamızla bütünleşmeye başladıkça onun gerçek e, gönül hoca taraflarını öğreniyoruz. İşte dans eden tarafını öğreniyoruz, birlikte yemeklere gidiyoruz, e, bir sürü etkinlikte beraber oluyoruz vesaire. Hocamız herkesin şeyine katkı sağlıyor, katılıyor vesaire. Ve biz hocamla hiç unutmuyorum bir gün lambada dansı yaptık. Ve o lambada dans o zamanlar çok meşhurdu. Ve o lambada dansı ile bizim fotoğrafımız falan da var hatta kendisiyle. Böyle güzel anılarımız da oldu.
Ben o lam lambada der, e, dansını yaparken çekilmiş fotoğrafın alt kısmını kestim. <laughs>
Evet, o fotoğraf hocamda da var, bende de var.
Yukarısı, yukarısı kaldı.
Evet, iki, iki fotoğrafta hem hocamızda var hem bende var. Ee, hani o çok söylenen şeyler vardır ya, e, hocam işte iyi ki varsınız, işte siz şusunuz busunuz ama ben e, şahsım adına e, Gönül hocam gibi bir hocam olmasına hakikaten çok keyif aldım. Ee, çok mutlu oldum. Bir de biz hocayla birçok ilkleri beraber de yaşadık. Mesela Fen Bilimleri Enstitüsü ilk defa şekilleniyordu. Onun getirdiği sıkıntılar vardı, oluşumlar vardı. Hoca da fakültemizin temsilcisiydi o zaman. Ee, kulakları çınlasın Kemal Sarıoğlu hocayla falan çok çalışıyordunuz. Ee, ben hocama kendi ekürüsüyle beraber çok uzun ömürler diliyorum, sağlıklı ömürler diliyorum. Çünkü bizde birçok hoca yetişti bölümden ama yedi tane hocamız var duvarda resmi asılan ve başkalarının resmini asmıyoruz. Öyle bir prensip kararı aldık. Resmini astıklarımızı söyleyeyim. Rahmetli Profesör Faruk Akün hocamız, Necmettin Ongar hocamız, İlhami Karayalçın hocamız. Onun üçü bir jenerasyon. Sonra ikili başka bir jenerasyon var. Coşkun Külür ve Ataç Soysal. Ondan sonra ikili bir jenerasyonumuz daha var. Gönül Yenersoy ve Ahmet Fahri Özak. İlk üçlümüzün iki tanesini kaybettik. İkinci ikilimizin bir tanesini kaybettik. Üçüncü ikilimizin çok şükür ikisi de hayatta. Biri de Ahmet Fahri Özak hocamız. Sayın hocamız da burada. Ben her ikisine de ama şu anda sizinle beraberiz. Sağlıklı, keyifli, mutlu ömürler diliyorum hocam. Gerçekten iyi ki varsınız hocam.
Ay çok teşekkür ederim.
Sizi gönülden alkışlıyorum.